Değerli K G T V izleyicileri, Avusturya-Türkiye maçını konuşacağımız Maraton Ayağı Euro iki bin yirmi dört özel programına hepiniz hoş geldiniz. Evet, hoş geldin.
Hoş buldum Onur.
Bir yanda Fransalı Hollanda gruptan lider olarak çıkan Avusturya ve bir yanda da on altı yıl sonra son on altı turuna çıkan ve yeni jenerasyon kadrosuyla iddialı olan milli takımımız var. Sen iki takımın form durumunu nasıl değerlendirirsin?
Şimdi dediğin gibi Avusturya'ya baktığımızda gerçekten çok zorlu bir gruptan lider olarak çıkmayı başarmış bir takım yani. Ölüm grubu diyebileceğimiz bu grupta lider olmak kolay bir iş değil ki. O grupta mağlubiyet de almadılar. Milli takımımıza baktığımızda ise milli takımımız da yine harika bir oyun oynuyor. Kadro sistemini de yavaş yavaş oturtuyor. Tabii Avusturya maçına kadar oturtması lazım. Tarafsız bir gözle baktığımızda da bu maçın çok keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. Tabii ki umarım milli takımımız kazanır ama. Avusturya'nın en büyük avantajı takım olmayı başardılar yani. Hazırlık maçlarından bu yana Euro iki bin yirmi dörtte de harika bir futbol oynuyorlar ve hani kadrolarına baktığımızda böyle dünya yıldızı diyebileceğimiz bir oyuncu yok bence. Sistemini oturtmuş bir Avusturya var karşımızda. Milli takımımızın da buna karşı gerekli önlemleri alması gerekiyor. Çünkü harika paslaşan, harika organize ataklar yapan bir Avusturya ile oynayacağız. Milli takımımıza baktığımızda ise forvette gerçek bir santrafor başlatıp kanatlarda da Barış ve Arda'yı kullanırsa Avusturya defansını açmakta çok zorluk çekeceğimizi düşünmüyorum açıkçası. Ancak böyle yaparsak Avusturya defansını açabiliriz. Yani bunu dememin sebebi de şu: Barış Alper geçen maçta kanatta ne kadar verimli olduğunu gösterdi. Arda keza zaten çok yetenekli bir isim ve santraforun önemini ve faydasını da her ne kadar yaşlı olsa da Cenk Tosun'un geçen maç attığı golle gördük. Çünkü forvet adam her şekilde bitiriciliği kanatlardan daha güzel oluyor. Bunda da yine Cenk veya Semih olabilir. Semih tabii biraz genç, e, hamle oyuncusu olursa daha iyi olur ama yine de Cenk'in ilk on bir başlaması milli takımımız için iyi olacaktır. Bu maç Kenan'ın da bir hamle oyuncusu olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Kenan da daha dinç girerse milli takımımıza daha büyük katkılar sağlar. Yani maç için genel görüşüm şöyle: Avusturya bizden daha iyi oyun oynar. Fakat biz bunu biraz da bireysel yetenekle çözeriz gibi düşünüyorum. Çünkü şu anda tam oturmuş bir sistemimiz bulunmamakta ama oyuncu kalitesi olarak Avusturya'dan üstün durumdayız. Tabii bunu da Avusturya'nın takım oyununun önüne geçerek yapabiliriz. Şimdi senden bir muhtemel on bir alalım istersen.
Tabii verelim muhtemel on birleri. Milli takımımızın muhtemel on birine baktığımızda kalede Mert Günok, sağ bekte Mert Müldür, stoper ikilisinde Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı. Bu arada Samet Akaydın bu maçta cezalı, o sebeple kadroda yok, onu da belirtelim. Sol bekte Ferdi Kadıoğlu, orta saha tandeminde Salih Özcan, Orkun Kökçü, İsmail Yüksek üçlüsü, sağ kanatta Arda Güler, sol kanatta Kenan Yıldız ve forvette de Barış Alper Yılmaz ile çıkmasını bekliyoruz. Avusturya'nın muhtemel on birine baktığımızda kalede Patrick Pentz, sağ bekte Stefan Posch, stoper tandeminde Philipp Lienhart, Maximilian Wöber ikilisi, stoper tandeminde Philipp Lienhart, Maximilian Wöber ikilisi, sol bekte Mwene, Orta sahada Florian Grillitsch, Nicolas Seiwald, sağ kanatta Christoph Baumgartner, sol kanatta Marcel Sabitzer, on numarada Konrad Laimer ve forvette de Marko Arnautovic ile çıkmasını bekliyoruz. Şimdi Avusturya'ya baktığımızda grup maçlarında hem çok gol attı hem de çok gol yedi. Bu üç maçta da stoper tandemine baktığımızda farklı stoperler oynadı Avusturya. Yani defansta tam bir oturmuş bir kadrosu yok. Bu da bizim için bir avantaj aslında. Tabii bir defanstaki dezavantaj dışında Avusturya'nın diğer yönleri çok güçlü. Yani bizim için çok zor bir maç olacak. Milli takımımız bu maçta Marcel Sabitzer ve Arnautovic'e dikkat etmeli. Arnautovic hem kornerlerde hem de ceza sahası içinde çok tehlikeli bir futbolcu. Keza Marcel Sabitzer de hem duran toplarda hem de akan oyunda hem paslarıyla hem de şutlarıyla milli takımımız için tehlike yaratabilir. Yani bu maçta defansımıza çok iş düşüyor. Bu maçta gol bulmak istiyorsak Avusturya'nın defansı üzerinden gitmemiz gerekiyor. Defansları biraz ağır. Yani birebir de bizim oyuncularımız etkili olabilir. Yani Arda, Kenan ve Barış Alper'e bu alanda çok iş düşüyor.
Yani ben de başta söylediklerim için küçük bir düzeltme yapmak istiyorum. Çünkü biraz yanlış anlaşılmış olabilirim. Avusturya gerçekten bir sistem takımı. Hani sistemi çok güçlü. Kadrosunda dünya yıldızı oyuncular yok dedim ama kadrosunda gerçekten çok kaliteli isimler de var. Hani bakıyorsun Sabitzer, Laimer, Arnautovic, bunların hepsi gerçekten çok kaliteli isimler. Fakat bizim işte öne çıkacağımız yer buradaki bireysel performans. Çünkü bizim bireysel performanslarımızın onlardan daha iyi olması gerekiyor. Yani şunu demek istedim. Taktiksel olarak Avusturya öne çıkacağı için bizim de bireysel performanslarda öne çıkmamız gerekiyor. Yani oyuncularımızın yüzde yüzünden fazlasını vermesi gerekiyor ki bence oyuncularımız gerçekten bu potansiyelde. Yani kendi takımlarında sergilediği performansları maçta da sergilerlerse Avusturya karşısında bir şansımız olduğunu düşünüyorum. Fakat gerçekten çok zor bir maç. Hani bazı taraftarlarımız Avusturya'nın geldiğine seviniyor. Tabii yine Fransa'dan filan daha kolay bir rakip ama Avusturya'da küçümsenmemesi gereken bir rakip. Çünkü rehavete kapılma şansımız yok burada. Öyle bir lüksümüz yok maalesef. Peki Onur, şimdi senden bir skor tahmini alalım.
Valla skor tahmini vermek bu maçta bayağı zor. Yani bugüne kadar birçok skor tahmini yaptık. Ya benim beklentim ve isteğim bir bir berabere bitmesi ve uzatmalara kalması. Bir skor vermemiz gerekiyorsa bir bir beraberlik uzatmalara gider diyorum.
Aslında gönlümden geçmese de aklımdan bir sıfır Avusturya galibiyeti geçiyor maalesef. Ama ümidimiz milli takımımızın kazanacağı yönde. Ben de onun dışında penaltılara gidebileceğini düşünüyorum. Penaltılara kalırsa ki bence alırız çünkü takımımızda çok kaliteli penaltıcılar var. Ama gereken mücadeleyi gösterirsek ben yine de şansımızın sıfır olduğunu düşünmüyorum. Değerli yorumlar için çok teşekkürler Onur.
Ben teşekkür ederim.
Değerli K G T V izleyicileri, bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Siz de skor tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. K G T V ve Maraton Ayağı hesaplarını YouTube, Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın, K G T V ile kalın.